Ayın altında öküzler, başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacık ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında ve ayaklarının altından akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanularda tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplak ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında, geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında, kağnıların ve hartuçların peşinde, harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşlik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu ve ayın altında kağnılar yürüyordu, Akşehir üstünden Afyon'du.